Sen niye geldin?
Gelmese miydin?
Hayır, ondan değil de Mehmet Bey'i yalnız bıraktık.
E ne olacak, koskoca adam korkacak değil ya.
Tabii ki korkmaz da misafir sonuçta.
Yani pek de misafir sayılmaz, adam her gün gelip gidiyor.
Sadece iki kere geldi. Ayrıca o bizim ortağımız. Evet. Söylemeyecek misin?
Neyi?
Neden geldiğini?
Ha, ben şey diyecektim. Kravat iğnesi. Nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede?
Kravatında.
Hayır, bu değil. Diğeri, koyu olan.
Ömer, bilmiyorum yani çekmecelere falan bak, bekletmeyelim adamı.
E beklesin, ne olacak ki?
Neyse gidiyorum ben.
Nereye?
E nereye olacak salona?
Ama benim söyleyeceklerim daha bitmedi.
Peki.
İşiniz daha uzun sürer mi?
Sanmam. Yani Mehmet Bey'e yeni çizimleri göstereceğim. Ondan sonra gider herhalde.
Beklesin. Ne olur ki? Ee, önce ben bakabilir miyim?
Şaka mı bu?
Hayır, değil. Yani ne olur ki önce ben baksam?
Ömer, daha önce kaç kere baktın ya.
Evet ama ben sana her baktığımda başka yeni şeyler görüyorum.
Nasıl bir şey?
Mükemmel. Müthiş. Yani çok güzel şeyler görüyorum. O gözle çizimlerine tekrar bakmak istedim. O yüzden.
Ömer, bazen gerçekten çocuk gibi davranıyorsun.
Hayır, davranmıyorum.
Peki, dediğin gibi olsun.
Çok güzel. Bu daha da güzel. Evet, çok güzel. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Küçük bir laf olsun diye söylüyorsun.
Hayır, laf olsun diye söylemiyorum. Yani çizimlerin güzel olup olmadığını anlayacak kadar zevk sahibiyim.
Mehmet Bey.
Ne olmuş Mehmet Bey?
E, unuttuk adamı.
E tamam, unutalım, ne olacak ki?
Ay, beni bekliyor, çok ayıp oldu.
E, o zaman şöyle yapalım mı? Misafirimiz gittikten sonra birlikte dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım.
Yani Mehmet Bey'le bir işimiz bitsin de.
E, tamam. O zaman benim de birkaç işim var. Ben de onları halledeyim. E, siz de benim odama geçin. Orada çalışın.
Yok, hiç seni rahatsız etmeyelim.
E, yok canım, olur mu öyle şey? Hem karımın başarısına tanıklık etmek beni mutlu edecektir.
Tamam o zaman.
Seni o adamla yalnız bırakacağımı düşünmedin herhalde.